Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir görüntülerle yeniden sizlerleyim. Sizler için çalışıyorum. Bugün de sizlere yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan daha bir yeni paylaşım yapmak istedim. Sevilen oyuncu fanlarıyla birlikte keyifli paylaşımları geldi. Fanları tarafından yapılan bu paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.